Cemile! Kapıyı aç bakalım Cemile!
Anne hayırdır, ne oldu?
Ah Cemile! Ah.
Anne gel, kapıda durma, gel içeri. Ne oldu anne?
Babaanne iyi misin?
Neyin var babaanne?
Anne.
Vali karakola çağırıverdiler dün gece. Gitti. Sonra gecenin tabi vaktinde geri geldi.
Niye çağırmışlar Kemal abiyi?
Ah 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 neler olmuş Cemile. Ah neler olmuş kızım. Ekber diye bir adam Ali'ye dolandırmış. Hani bir tekne alıvermişti Ali. Bir gazino, lokanta bir şey yapacaktı. Hani bu Ekber de ortakmış Ali'yle. Onu dolandırmış, parasını almış ama tekne meğer başka birine aitmiş. Ali bunu öğrenivermiş. Sonra Ekber'le kavgaya tutuşuvermişler. İkisi birden denize düşüvermişler. Sonra Ekber ölmüş.
Sen ne diyorsun anne?
Ölmüş. Ölmüş. Polis Ali'den şüpheleniyormuş. <laughs> Ali diyormuş ki ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben öldürmedim Ekber'i diyormuş. Ah Cemile ah. Ne oluverecek şimdi? Ha? Ali kurtuluverecek mi dersin hapse düşmekten?
Ben nereden bileyim anne?
Kusura bakma anne ama babamın neden bu kadar üzüldüğünü anlamadım. Sen hapisteyken o eve sevgilisini getirmişti, unutma.
Bırak şimdi bunları Berin Allah aşkına. Benim düşündüğüm başka şeyler var.
Neymiş düşündüğün?
Bir şey değil.
Günaydın.
Günaydın oğlum. Hadi siz okulunuza çocuklar.
Senin ne düşündüğünü biliyorum ben.
Ali inşallah parayı öder anne.
İnşallah, inşallah.
Berrin'le Mete duymasın anne.
Tamam, tamam. Hadi ben gideyim.
Sen nereye?
Gidiyorum ben.
Nereye anne? Ben işe gideceğim. Osman ne olacak?
Bugünlük sen de işe gidiversin Osman. Bugünlük ben Kemal'in evine gidiverem. Orada bir duruverem. Belki Ali de haber geliverir. Ha? Yarın geliveririm ben gene.
Peki.
Yaşasın! İşe gideceğim.
Caroline Akarsu siz misiniz?
Evet, benim.
Benimle karakola kadar gelmeniz lazım.
Ama neden?
Onu ben bilmem. Benimle karakola kadar gelmeniz lazım hanımefendi. Buyurun.
Öldü. Ekber öldü. Öyle mi?
Evet öldü. Biz tekneye geldiğimizde Ali Bey'i kurtarırken denizde başka birinin daha olduğunu niye söylemediniz?
Siz görmediniz ben ne kadar korktu. Ben şaşırdı ne yapacak?
Ekber'in kafasında bir darp izi var. Başının arkasında. Kocaman derin bir yara. Bu neden olmuş olabilir?
Bilmiyorum ben. Düştüler onlar Ali ve Ekber.
Ali mi yaptı yani? Ha? Ali Bey ağır sert bir cisimle Ekber'in kafasına vurmuş olamaz mı? Ne düşündünüz Caroline Hanım?
Bir şey düşünmedi ben.
E ne diyorsunuz?
Ali'nin elinde bir şey yoktu öyle. Sonra ben korktu. Kaçtı zaten. Ben görmedim hiçbir şey.
Burada bekleyin, hemen döneceğim. Sana bir şey soracağım Ali Bey. İyi düşün, dikkatli cevap ver. Ekber'le kavga ederken karın Caroline de kavgaya karıştı mı?
Hayır. Karışmadım. Niye sordunuz bunu?
Ekber'in kafasının arka tarafında bir yara izi var. Ekber ya denize düştüğünde boğularak öldü ya da kafasına sert, ağır bir cisimle vurulduğu için öldü. Caroline kavgaya karışmadıysa, Ekber de kendi kafasına sert, ağır bir cisimle vurmadıysa bu yarayı kim açmış olabilir? İşte bu yüzden tekrar soruyorum Ali Bey. Ekber'le yaptığınız kavgaya başka biri karıştı mı?
Ekber'in kafasındaki yarayı kim açtı?
Bilmiyorum. Ama Caroline kavgaya karışmadı.
Anladım. Ekber'in cesedine otopsi yapılacak. Eğer denize düştüğünde boğularak öldüyse bu bir kaza olabilir. Ama kafasına aldığı darbe neticesinde öldüyse bu da cinayet olabilir. Her şartta otopsinin sonucu çok mühim Ali Bey. Allah yardımcınız olsun. Gidebilirsiniz.